Gençlik Dairesi ile İş Kadınları Derneği arasında işbirliği protokolü imzalandı. Gençlerin gerek sosyalleşme gerekse iş dünyası hakkında bilgi alarak geleceklerini planlamaları, potansiyellerini artırmaları ve çeşitli sosyal faaliyet ve eğitimlerle gelişmelerine katkı sağlamayı amaçlayan protokolle bundan böyle derneğin Lefkoşa Surlariçi'nde İş Kadınları Derneği Köşkü olarak bilinen binası Surlariçi Gençlik Merkezi olarak da hizmet verecek. Bugün bu kapsamda İş Kadınları Derneği Köşkü'nde törenle protokol imzalandı. Protokole Kuzey Kıbrıs Gençlik Dairesi Müdürü Hatice Düzgün ve İş Kadınları Derneği Başkanı Semral Erel imza koydu. Gençlik Dairesi Müdürü Hatice Düzgün etkinlikte yaptığı konuşmada hükümetin temel hedefinin Avrupa Birliği gençlik politikaları ile uyumlaştırılmış kapsamlı bir gençlik politikası ve stratejisi oluşturmayı, gençlerin özgür, aktif ve özerk birer yurttaş olabilmeleri için gerekli yapıları oluşturma ve imkan sağlama olduğunu ifade etti. Hatice Düzgün hükümet adına bu hedefleri gerçekleştirmekten Gençlik Dairesi'nin sorumlu olduğunu vurguladı. İş Kadınları Derneği Başkanı Semral Erel de bu işbirliği hem üyelerimizin sosyal sorumluluğu kapsamında bu binanın kullanımını sağlarken aynı zamanda da derneğimiz tarafından genlerimizin eğitim ve etkinlik programına eklenen bir sunum ile iş dünyası rol modellerimizin gençlere sunum yapması ve başarı hikayelerini aktarmaları da sağlanacaktır dedi. Semral Erel, dernek binasındaki 20 kişilik bilgisayar odasında gençlere eğitim verileceğini de kaydetti.
Arkadaşımız
Başbakan Ömer Kalyoncu ise konuşmasında devletin surlar içinde el atmasının şart olduğunu ifade ederek bu kapsamda adım atan Gençlik Dairesi ile İş Kadınlar Derneği'ne teşekkür etti.
bana şunu söyledi, Lefkoşa bir mesajı vardı. Bu bana yönelik
Surlar içinde çok sayıda gencin yaşadığını ve başka gençlik merkezlerinin de açılması gerektiğini belirten Kalyoncu, gençlik merkezlerinin gençlerin sosyal ve iş yaşamına başarılı olmaları yönünde katkılar yaptığını kaydetti.
Ben kısa bakacağım. Devletin surlar içine el atması. Bu vesileyle
Törende Gençlik Dairesi Vadili Gençlik Merkezi Halk Dansları Topluluğu gösteri sundu. Ardından Surlariçi Gençlik Merkezi'nin açılışı yapılarak gezildi. Etkinlikte grup Mor Işıklar'da konser verdi.